Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan korkanlara gelince, onlar güvenli bir yerde, bahçelerde ve pınar başlarında olacaklardır. Onlar ince ipekten ve parlak atlastan elbiseler giyecekler ve karşılıklı olarak oturacaklardır. Bu böyledir. Ayrıca onları iri gözlü hurilerle de evlendirmişizdir. Onlar orada güven içinde her türlü meyveyi isteyebileceklerdir. İlk tattıkları ölüm dışında onlar orada bir daha ölümü tatmayacaklardır. Ve Allah onları cehennem azabından koruyacaktır. Rabbinden bir lütuf olarak işte büyük kurtuluş budur. Biz Kur'an'ı öğüt almaları için senin dilinde indirerek kolayca anlaşılmasını sağladık. Öyleyse sen bekle. Kuşkusuz onlar da beklemektedirler.